Ha, arkadan öyle öldürebiliyor muymuşuz?
Ne yapıyorum? Ne yapıyorum kız ben bunu?
Ha, ben öleceğim.
Ben bunu tuttum.
Tuttun bırakma. Tuttum bırakma.
<gasps> Ya köyün doktoru gitti galiba.
No.
Oo. Abi. Aa, ne yaptı?
Kız ne yapıyorsun? Kim ele geçirdi seni?
Ne Nasıl
Sizi yan yana gördüm. Ondan sonra oradan geçtim. Geçerken ikiniz de yaşıyordunuz ki sen hala yaşıyorsun. Lakin biriniz ölü. Aa, şimdi burada kimden şüpheleneyim?
Evet, tabii ki de yani.
Bak.
Özgürsünüz.
Adamlar şey diyordum, nereye düştük?
Nasıl bir takıma düştü?
Ya.
Bıraktı burada. Yolda. Sivit koş.
Ben de
Neydi öyle? Bölümün ay.
Ay.
Sıçtık.
Ben gidiyorum aşağı. Aa dur şey olacak.
Tamam, durun merdiven, yine.
Merdiven, merdiven. Meow. Tamam tamam. Aşağı watch me, watch me, watch me.
Haş haş.
Oy Nuri babacığım. Gel balık tutalım.
Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Benim şurada bir... Aa.
Kapının, kapının içine girmeye çalışın, tuhaf tuhaf şeyler oluyor.
Allah.
Vallahi pis.
Ben de korktum.
Neredesin? Bana göster, heal atacağım. Çabuk çabuk Rabiş. Kız Rabiş etsene. Bile katılamıyorum.
Oha.
Niye ya?
Tamam sen kur zaten ben bir şey deneyecektim.
El sıkışalım ya.
Hayır. Odada kuramıyorum.
Muhtemelen olmadı.
Ya.
Allah kabul etsin kardeşim.
Allah kabul etsin.
Yapıyormuş gibi.
Bir şey yok ya, ben göreve gidiyorum.
Dur banyo yapıyormuş gibi yapacağım. <laughs> Banyodan çıkarken ayağa kaymış.
Onu avradını. Oy yabani hayat versus yabani hayat versus yabani hayat versus. Oy domuz koydu, domuz koydu, domuz koydu, domuz koydu. Domuz aldı, domuz aldı. Bas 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 bas.
Ne?
Yeni bir cutscene.
Sensin.
Hı hı. Oradaydın değil mi? Bak ben tam oraya geliyordum.
Kapattım bizi, buraya gel. Buraya gel.
Ne oluyor abi?
Buraya geçeyim.
Tek bir, tek bir sorun var. Tek bir sorun
Ne oluyor lan burada?
Ne yapıyorsunuz abi? Görebiliyorum ne yapıyorsunuz.
Kafamı ye.
Ne me şit tüt tüt dürü dürü ne me şit tüt tüt dürü dürü ne me şit tüt tüt dürü dürü ne me şit Ne me şit tüt tüt dürü dürü ne me şit tüt tüt dürü dürü.
Sinirlendi. Bu kadar.